İyi akşamlar arkadaşlar. Türkçe'de püf noktaları videolarımıza ne yapıyoruz? Devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz neden sonuç cümleleriyle amaç sonuç cümlelerini ne yapmak arkadaşlar? Birbirinden ayırt etmek. Bakalım. Neden sonuç cümlelerinde neden ya da niçin sorularından birisini sorarak ne yapabiliyoruz? Neden sonuç cümlelerini bulabiliyoruz arkadaşlar. Ya da neden sonuç cümlelerinde cümlelerin ikisinin de gerçekleştiğini ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Böyle de bulabiliriz. Yani neden ya da niçin sorusunu soruyoruz. Ya da cümlelerin ikisinin de gerçekleşip gerçekleşmediğine bakıyoruz. Peki amaç sonuç cümlelerini neden sonuç cümleleriyle karıştırmadan nasıl bulacağız arkadaşlar? Bir kere kesinlikle neden ya da niçin sorularını sormuyoruz arkadaşlar. Amaç sonuç cümlelerini bulmak için kesinlikle neden ya da niçin sorularını sormuyoruz. O zaman neden sonuç cümleleriyle karışır. Amaç sonuç cümlelerini bulmanın kolay bir yolu var arkadaşlar. O da şu. Amaç sonuç cümlelerinde en az bir cümle gerçekleşmemiştir. Arkadaşlar dikkat edelim. Amaç sonuç cümlelerinde en az bir cümle gerçekleşmemiştir. Oysa ki neden sonuç cümlelerinde nasıldı? Neden sonuç cümlelerinde iki tane cümlemiz vardı. İkisi de gerçekleşmişti. Yani amaç sonuç cümlelerinde en az bir cümle gerçekleşmez. Bir cümle gerçekleşir. Neden sonuç cümlelerinde ikisi de gerçekleşir. Böylece ayırt edebiliriz. Örneklerimize bakalım arkadaşlar. Kolum kırıldığı için okula gidemedim. Cümleler gerçekleşmiş mi bakalım. Okula gidemedim. Sonuç. Niçin gidemedim? Neden gidemedim? Kolum kırıldığı için. Bakın cümlelerin ikisi de gerçekleştiği için neden sonuç arkadaşlar. Diğer örneğimize bakalım. Otobüse binmek için durakta bekliyor. Durakta beklemesi sonuç. Amacı ne? Otobüse binmek. Evet, durakta beklediği gerçekleşmiş. Bu cümle gerçekleşmiş arkadaşlar. Peki otobüse binmiş mi? Hayır. İşte cümle gerçekleşmediği için ne oldu? Amaç sonuç arkadaşlar. Evet. Bir sonraki cümlemize bakalım. Yağmur yağdığı için pikniğe gidemedi. Cümlelerimiz gerçekleşmiş mi arkadaşlar? Yağmur yağmış mı? Evet. Pikniğe gidememiş mi? Evet. O zaman neden? Sonuç cümlesi çok basit. Diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. Kütüphaneye ders çalışmak için gitti. Gitmesi bir sonuç arkadaşlar. Hangi amaçla gitmiş? Kütüphaneye ders çalışmak için. Kütüphaneye gitmiş mi arkadaşlar? Gitmiş. Peki gerçekleşmiş mi? Çalışmayı yapmış mı orada? Belli değil. İşte bu yüzden amaç sonuç cümleleri. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Türkçe Atölyem kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Herkese iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.